Arkadaşlar merhaba. Bugün akü, bitik bir akünün nasıl şarj edildiği ile alakalı bir ipucu videosu çekeceğiz. Bir bitmiş olan sulu bir akünün nasıl tekrar şarj edilebileceği, tekrar kullanılabileceği ile alakalı size bazı ipuçları vereceğiz. Elimizde gördüğünüz şu şarj olmakta olan akü 12 volt 12 amperlik bir bitik bir akü. İlk ölçtüğümüzde Mehmet Çarkçı'ma beraber ilk ölçtüğümüzde yaklaşık 4-5 volt arası bir şey gelmişti. Şimdi biz bunun içindeki suyu döktük. Tabii içinde saf su var ve kirli ve azalmış bir su. Bunun içindeki kirli saf suyu döktük. Ondan sonra yaklaşık çeyrek çay kaşığı her bir, şuradaki delikleri gösterelim Mehmet Çakçı. Her bir deliğe çeyrek çay kaşığı sodyum bikarbonat, yani bildiğimiz karbonat, yani kabartma tozu döktük. Ondan sonra tekrar saf suyla yaklaşık bir yemek kaşığı saf suyu, her bir bölmeye bir yemek kaşığı saf suyu döküp çalkalamak suretiyle geri boşalttık. Ondan sonra tekrar akü suyunu ekledik ve şarj olmaya hazır hale getirdik arkadaşlar. Şu anda akümüz şarj oluyor. Neyle şarj etmemiz lazım? Bir tane akü regülatörümüz olması lazım bunun için. Şimdi burada akü regülatörümüzün gücünü görüyorsunuz. 12 volt 30 amper. Bu elimizde bulunan akü 12 volt 12 amperdi. Dolayısıyla bizim burada yaklaşık 20 dakikalık, 20-25 dakikalık bir şarj süresince bu şekilde bağladığımız akümüz 25 dakika sonra 12 voltu bize göstermesi gerekecek. Videonun sonunda tekrar bir ölçüm yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Herkese hoşça kalın.